Baylar iyi akşamlar. Ben Doktor Redpill. Bir çarşamba akşamı ve Instagram'dan gelen soruları cevaplamaya devam ediyoruz. Ne kadar sorarsak soralım, hala söylersek söyleyelim, hala uzun yazıyorsunuz. <laughs> Tamam mı? Neyse biz de okuyacağız. Kırmıyoruz sizi. 3 tane soru alacağım. Bu akşam aslında birazcık da olsa kadınlara çalışıyoruz. Tamam mı? 2 tane kadın sorusu, bir tane erkek sorusu. Bunları cevaplayacağım. O zaman önce bir kadından başlayalım. Sonra erkek, sonra bir kadın. Yani böyle sandviç gibi olsun. <laughs> Evet. Hadi bakalım. Şimdi. Merhaba Doktor Redpill. Bir süre önce eşimin tanıştırmasıyla Kırmızı Hap camiasından ve Erkek Adam platformundan haberdar oldum. Ve birkaç gün önce de sizi keşfettim. Şimdi hemen bir şey söylemek istiyorum ama birlikte olduğunuz kadınları, yani bu kırmızı hapı tanıştırmak zorunda değilsiniz arkadaşlar. Kadınlar kendileri keşfediyorsa olabilir ama daha önce de söyledim. Tabii seçim sizin ama bir yani böyle gözüne sokaraktan işte bak sen böyle yapıyorsun ama kırmızı hapta böyle diyorlar, böyle bir şey var diye bunu yapmayın. Bunun için ayrı bir video hazırlayacağım. Niye yapmamanız gerektiğini ama ters tepebilir bu. Ama sizin düşünceniz. Mesela bu hanımefendi gerçi ters tepmemiş ama genel öğreti olarak birlikte olduğunuz kadına bunu yapmanıza gerek yok. Ama şöyle olabilir, belki de bir modifikasyon yapalım. Yani sonuçta bu değişken bir şeydir. Belki uzun dönemli birlikte olduğunuz kadına son bir kere böyle eğer aranızda kötü bir şey varsa ilişkinizi kurtarmak istiyorsanız filan olabilir. İlişki koçuna gitmekten daha iyi olabilir. Bu arada unutmadan bir hanım psikolog mesaj attı ve bizi izliyormuş. Onunla da bir konuşacağım kendisiyle. Şu anda ismini hatırlamıyorum yani telefon verdik mi aldık mı tam emin değilim ama bizim anlattığımız çoğu şeye katılıyor zaten. Bir kadın psikolog, ilişki terapisti mi diyeyim artık, yani çift terapisti filan. Ve bizim söylediğimiz şeylerin bir kısmını da uyguluyormuş. Yani özellikle erkeklerin daha dominant olması gerektiğini filan kadınlara vurgulayaraktan terapi yapıyormuş. Bize katılan insanlar var. Mantıklı insanlar var yani sonuçta. Bunu duyduğuma memnun oldum. Kendisiyle de belki de bir programa çıkartırız kendisini ilerleyen zamanlarda. Devam edelim. Kırmızı hapı içselleştirmeye çalışan bir kadın olarak tanımlayabilirim kendimi. Çok güzel. Uzatmamak adına hemen mevzuya girmek istiyorum. 27 yaşındayım. 2,5 yıldır eşimle evliyiz. Bir yıllık bir tanışıklığın ardından evlendik. Şu an bir çocuğumuz var. Güzel. İkincisini de yakın zamanda haberini aldık. Harika. Eşimle aramızda 16 yaş fark var. Eşim alfa ve yüksek değer bir erkek olarak niteleyebilirim. 16 yaş iyi bir yaştır. Kadın erkek Yaş farkında özellikle erkek kendini genç tutabiliyorsa, çünkü şöyle düşün, sen şimdi 27 yaşındasın, eşin 43 yaşında, tamam mı? 7 sene sonra eşin 50 yaşına gelecek, sen 7 sene sonra 35 bandındasın, tamam mı? Sen hem de iki çocuk doğuracaksın. Belki aynı yaşta gibi duracaksınız. Onun için 16 yaş iyi bir yaş farkıdır. Bence kadın erkek arasında 10 yaş bile az. Devam edelim. Birlikteliğimiz benim için doyum verici. Sohbet etmekten, film izlemekten, beraber spor yapmaktan, sevişmekten keyif alıyoruz. Ne güzel. Ancak onu pek çok yönde tatmin edemiyorum ve sürekli eleştirisini alıyorum. Kendimi ortalama güzellik beceri sosyallikte bir kadın olarak tanımlayabilirim. Bazen güzel yemek yapamadığım, yeterince titiz olmadığım, iletişim becerilerimin yetersizliği, özenli bir anne olmayışım, yeterince özverili olmayışıma dair eleştiriliyorum. Bazen de fiziksel olarak yeterince fit olmadığım, 36 bedenim diyor. 36 beden ne demek tam bilmiyorum. Yani şimdi gözümde canlandıramadım. Doğru ve güzel giyinmediğim için eleştiri alıyorum. Yani eşin eleştiriyor. Bakalım ne kadar çok uzun bir mesaj değil. Okuduktan sonra değerlendireceğim. Mesajı bitirelim. Bu durum hem beni çok yordu hem de ciddi anlamda özgüvenimi yitirdim. Hak veriyorum sana. Eşimi seviyorum, ona saygı duyuyorum. Birlikteliğimiz keyif alıyorum ama diğer taraftan da kendimi çok değersiz hissediyorum. Şimdi bir yetersiz hissetmek vardır, bir de değersiz hissetmek vardır. İkisini de açıklayacağım size. Değerim eşittir yazmış. Performans gibi görmeye başladım. Örneğin hamileyim ve en büyük kaygım ne kadar kilo alacağım, bunu verip veremeyeceğim ya da birkaç ay sonra bedenimin çok çirkinleşeceği. Bu durumun zamanla feminenliğimi azaltıp beni öfkeli bir hale getirmesinden ya da ilişkimizi öncelemekten vazgeçmeme neden olmasından endişe ediyorum. Bunu bir şekilde ifade ettiğimde ise daha fazla eleştiri alırım. Sen de biraz özverili davran, üzerine düşeni yap gibi. Bana veya bize ne tavsiye edersiniz? Nasıl davranmalıyım? Teşekkürler. Bak, şimdi şöyle. Burada aslında sana değil. Ben senin kocana sesleneceğim. Tamam mı? Sonuçta birlikte olduğun kadın anladığım kadarıyla sana sadık, çocuklarını doğurmuş yani sonuçta. Bir anne, seviyor seni ve evlenmişsiniz. Sen de onu seviyorsun. Genel ben ilişkide hiçbir problem görmüyorum. Problem yaratmaya gerek yok. Şimdi insanlara bu kadar Yüklenmeden daha yol gösterici bir şekilde, daha olgun bir şekilde bazı şeyler anlatılabilir. Ve benim anladığım kadarıyla siz de bunlara açık bir insansınız. Yani amacınız eşinizi mutlu etmek, iyi bir ailenin devamlılığı, yani onu bile belki önceliğinize almış durumdasınız. Güzel bir şey bu. Burada yani eşinin birazcık anlayışlı olması lazım. Yani insan alfa olabilir ama yine de birlikte olduğu insanı bazı şeyleri söylerken daha yönlendirici olabilir. Ha, tabii o yönlendirmeye açık bir insan olması lazım. Yani size bahsettiğim insan böyle toksik bir insan, kafayı yemiş borderline bir kadın değil. Reseptif, yani belki uyarılara, belki eleştirilere, çok fazla eleştirecek bir şey de yok belki. Bunlara iyi cevap verebilecek bir insan. Erkek olarak bir de 16 yaş var aranızda. Sonuçta kadın erkeğe burada genel konuşayım, yani üçüncü şahıs gibi konuşayım da siz ikinci tekil şahıs gibi konuşmayayım da üçüncü çoğul şahıs olarak konuşayım ki genel izleyici anlasın. Şimdi 16 yaş fark olduğu zaman bir şekilde, yani aradaki bağ ne olursa olsun kadın her zaman erkeğe yaşından dolayı dominant olarak bakacak ve bir olgunluk bekleyecek. Erkekten beklenen budur, olgunluk. Özellikle yaş farkı varsa. Kadın aslında almaya hazır, yapmaya hazır. Onun yönlendirmesiyle bir şeyler yapmaya, bazı şeyleri değiştirmeye hazır. Ama erkeğin burada doğru yönlendirmesi lazım. Maskülen bir erkek kadınını yönlendirir. Ha, bazı kadınlar laftan anlamıyorlar. Yapacak bir şey yok. Onları değiştiremezsiniz, imkansız. Ama böyle bir kadın değil. Yönlendirilmeye açık. En azından şu çok önemli. Pek az nadir kadında olan bir özellik var bu kadında. Kendini eleştirebiliyor ve evet bu yönlerim iyi değil diyebiliyor. Ama bir insanın doğruyu gösterebilirsin. Bazı yanlış yapar, belki bazen kızarsın. Baba da kızar. Maskülendir. Belki eşi de kızacaktır bazı şeylerde. Öyle bir şey de yok belki. Ama özgüvenini kırmamak lazım. Özgüvenini yitirtmeden bunu yapmak lazım. Özgüven yitirilme olduğu zaman o zaman bağ kopmaya başlar. Tamam mı? Mutlaka ikinci çocuk da doğuyor. Tabii ki kilo alınacak. Birazcık vücut deformasyonu olabilir. Memelerin şekli değişebilir. Emzirme sonrası memeler sarkabilir. Alınan kilo bazen çatlaklara neden oluyor karında. Estetik cerrahi, annelik estetiği falan yapılıyor. Bunlar yapılabilecek şeyler. Sonuçta bir hayat boyu birlikte olmak istiyorsunuz. İki tane çocuk doğurmuş, yani ayrılma olmayacak diye. Genelde mutlu bir evlilik. Sen de kocan için bir şeyler yapmak istiyorsun ama burada bence sana da bir şeyler düşüyor. Doğru. Onun şeyleri yönünde ama erkeğin de birazcık daha birlikte olduğu insanın kalbini kırmadan hareket etmesi lazım. Bakın, alfa olmak, dominant o erkek olmak öküzlük değil. Yani öküz tarzında davranmayın. Tamam mı? Bu böyle değil.
Zaten maskülen erkek, olgun erkek, oturmuş erkek, olmuş erkek daha stoik, daha yol gösterici, daha bilge davranır. Bilge bir şekilde yol gösterir. Senin de bunu yapman lazım. Kocana sesleniyorum. O da izliyorsa bize eğer. Şimdi değerini performans olarak görmeye başlamışsın. Doğru. Yani belki de adam sana... Şimdi bu bazen şöyle algılanabiliyor. Bakın. Kırmızı hap şu değil. Evet, ben kırmızı hapı izledim. Doktor Redpill izledim. Bunlar benim hakkımmış zaten. Bunları yapacaksın filan tarzı bir şey değil arkadaşlar. Tamam mı? Yani olgun bireyler, olgun erkekler olmak zorundasınız. Tabii ki sınırlarınızı çizeceksiniz. Tabii ki hakkınız yenmeyecek. Belki hayatınızın odak noktasına kendinizi koyacaksınız. Ama birlikte olduğunuz kadını, size iki çocuk vermiş kadını, size sadakatle bağlanmış olan kadını zaten işin doğası ve tanımı gereği korumak ve kollamak zorundasınız. Bu da olgun alfa maskülen erkeğin olmazsa olmazıdır. Yapacaksınız. Kadınınızı tabii ki koruyacaksınız. Ha şöyle alfalar yok mu? Serseri alfalar yok mu? Adam yani kadın yapıp hamile bırakıp geçiyor. Bunlar da var. Bunlardan olmak istediğinizi düşünmüyorum. Onun için ona göre davranabilirsiniz. Kendini değersiz hissediyorsun. Haklısın. Yani içinde bir çelişki, bir anksiyete var. Belki şundan korkuyorsun. Ben işte kilo alacağım, kocam başkasına gidecek filan tarzında. Ben sonuçta şu bak, birlikte bu bir de şu da çok yanlış anlaşılıyor baylar. Şimdi bunu acayip tartışma yapılıyor. İşte ben hep şuna söylüyorlar. Ben size işte poligamide katılmıyorum. Arkadaşlar bakın. Baylar yani ben poligamiyi bu şekilde destekleyen bir insan değilim. Ama poligami erkek doğasında olan bir şey. Onu anlatmaya çalışıyorum. Ve ilişki bir noktaya gelene kadar erkek poligamik olabilir. Yani poligamik bile değil aslında. Tek bir kadınla birlikte olmaz. Kadın gereğini yapıyorsa belki sadece hayatını ona alacaktır. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Rollo'nun da anlatmak istediği bu. Poligamik bir dünyayı savunmuyorum ben. Erkek poligamisini de bu şekilde savunmuyorum. Anlatabiliyor muyum? Sen belki şundan korkuyorsun. İşte eşim başkasına gidecek, işte vücudum kötü olduğu zaman filan. Yani evlilikte ben aldatma olayına pek sıcak bakmıyorum aslında. Çünkü karar verilmiş, sözler verilmiş. Kadın sadık olduğu sürece ve yapması gerektiğini yaptığı sürece erkeğin başkasına gitmesi isteyecektir mutlaka. Ama o evlilik akdi imzalandıktan sonra bence yapılmaması gereken bir şey. Ama bu tabii dünyanın gerçeğini de anlatayım.
Çiftlerin, yani erkeklerin çok büyük bir kısmı zaten evlilikte aldatıyor. Ama kadınların da bir o kadarı evlilikte aldatıyor. Yani çok artmış durumda aldatma durumu. Gerçeği söylüyorum, olması gerekeni söylüyorum. Ha şuna da karşıyım, yani bu koşullarda zaten evliliğe karşıyım. Yani bu kanuni düzende erkeğin ezildiği, suçlandığı, boşandığı sıra zaman berbat nafakalar ödediği, çocuklarını göremediği böyle bir düzende evliliğe karşıyım. Ama toplumun ve insan ırkının devamı için monogamik birliktelikten oluşan çocukların oluşmasına kesinlikle destekliyorum. Ama bu kanunlar devam ettiği sürece hiçbir erkek o imzayı atmayacaktır kadınlar. Bunu da iyi değerlendirin. Yani şimdi ilişki terapisi gibi oldu aslında benim size anlattığım şeyler ama bu ilişki terapisi olayına girmek istemiyorum ama maskülen erkeğin biraz tanımı yaptım. Yani birazcık eşine daha az baskı yapıp daha olgun bir şekilde yaklaşman lazım diyorum. Bunu çok uzatmayacağım. Ne demek istediğimi anladım.